Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Bu güzel güvecin yanında bir de sizlere harika bir börek hazırlayalım.
Evet. Evet.
Öyle değil mi?
İyi bir börek yapalım.
Çok güzel olacak bu arada. Pazılı, yufkalı gül böreği yapıyoruz. Farklı olacak. Genelde hep sar, e, ıspanak kullanırız ama bugün biz pazı kullanacağız. Neler kullanacağımızı ben vereyim usta. Sonrasında zaten üzerine konuşacağız böreği.
Tamam. Siz şöyle listemizi bir yavaş yavaş anlatın. Ben de şöyle bir tane tencere alayım.
Evet, pazılı yufkalı gül böreği yapıyoruz. bir kilogram pazı, bir paket yufka, bir adet kuru soğan, iki yemek kaşığı zeytinyağı, iki adet domates, bir adet yumurta, bir çay bardağı süt, bir tatlı kaşığı susam ve çörek otu ve yine iç harcımıza kullanacağımız tabii ki baharatlarımız var. bir tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız. Pazılı, yufkalı gül böreği için.
Evet. Şimdi Ayşegül Hanım malzemelerimizi saydı bize. Sağ olsun. Şimdi tenceremizi ocağa koyduk. Tenceremizi ocağa koyduktan sonra altını açtık. Yavaş yavaş ısınıyor. Şimdi o ısınırken biraz yağımızı içine ilave edelim.
Evet, şöyle yağımızı ilave edelim.
Evet.
Böreğin iç harcını hazırlıyoruz şimdi.
İç harcını hazırlayacağız. Şöyle Tenceremize yağımızı koyduktan sonra bir adet de soğanımızı şöyle hemen ufak ufak doğrayalım. Şöyle daha iyi bir lezzet versin diye. Evet. Şöyle. Hemen soğanlarımızı doğradıktan sonra bunları tenceremize ilave edeceğiz. Önce soğanlarımız bir güzelce bir şekilde pembeleşene kadar kavuracağız. Bunlar kavrulduktan sonra diğer malzemelerimizi önce biberlerimizi, ondan sonra pazıyı doğrayıp içine ilave edeceğiz. Beraber kavrulsun. Hatta şöyle bir tane de sarımsağımızı da içine ilave edip beraber güzel bir tat lezzet verebilir. Evet, şöyle. Şimdi malzemelerimizi yavaş yavaş kavururken ben tekrardan şöyle bir tane geniş bir kabımızı alalım. Pazıları hemen doğrayalım şöyle. Evet. Şöyle. Evet. Şöyle pazıları gördüğünüz gibi. Aslında Ayşegül Hanım biliyorsun pazının e, kavurması da çok güzel oluyor. Ve bir de kavurup üzerine yumurta kırdığın zaman da apayrı bir tat ve lezzet oluyor.
Çok. Tabii hem kavurması bir de biliyorsunuz da sarması da çok güzel.
Evet.
Pazı sarması aynen üzüm yaprağı sarması gibi oluyor. Gayet güzel ve vitaminli. Bu arada şimdi pazı biliyorsunuz özellikle ıspanakgillerden olan bir bitki ve e, amcasının oğlu.
Amcası ne oğlu?
Hatta amcası diyebiliriz çünkü ondan baya baya büyük. Ondan sonra bir de biliyorsunuz pazının da birçok faydası var. Özellikle halk arasında e, ıspanak pancarı, yabani pancar olarak da biliniyor. Pazıda A vitamini, C vitamini ve K vitamini var. Biliyorsunuz C vitamini zaten e, soğuk algınlığı ve yine vücut direnci için çok faydalı. E vitamini ne yapıyor? Bizleri yaşlılığa karşı koruyor. Sindirimi kolay, oldukça kolay, ıspanak kadar kolay bir sebze olduğu için yine bol bol yememiz gereken bir sebze. İdrarı söktürüyor efendim. Yine kan yapıcı özelliği var. Vitaminlerini saydık zaten. Ne yapacağız? Bol bol yiyeceğiz inşallah. Şifasından faydalanacağız.
İnşallah. Evet, şöyle önce soğanlarımızı doğradık, tenceremize ilave ettik. Soğanlarımızı doğrayıp tenceremize ilave ettikten sonra şimdi de pazıları şöyle ufak ufak bir doğrayalım. Şöyle bir hazırlık yapalım. Bunları da doğradıktan sonra ne yapacağız? Biberlerimizi doğrayıp içine ilave edeceğiz. Ve ondan sonra domates de ilave edelim. Ondan sonra baharatlarımızı içine ilave ettikten sonra bir iki dakika daha kavuracağız. Ve yufkalarımızın içine hemen doldurup güzel bir ne yapacağız? Gül şekli verdikten sonra Fırınımızda pişireceğiz.
Evet, bu şekilde pişirmemiz çok güzel olacak.
Şöyle.
Hep yakınıyoruz, çocuklar işte sebze yemiyor, çocuklara işte ne yapıyoruz, pazı yediremeyiz diye. Bakın bu şekilde yapın, çocuklara yedirin. Neden? İştah açıcı bir özelliği var pazının özellikle. İnşallah böreğini yapıp yedirirseniz çocukların iştahı açılacak, her şeyi yiyecekler. Ee, bu arada farklı bir faydası daha var usta, bu çok iyi bir şey biliyor musun? Bak dinle, zaman zaman senin de ihtiyacın olacak. Baş ağrısı. Baş ağrısına çok iyi geliyor. Ne yapacaksınız? Gül yapraklarıyla beraber güzel karıştıracaksınız, harmanlayacaksınız. Onu biraz böyle dövün. Ondan sonra ne yapın? Ağrıyan başınıza şöyle efendim biraz e, pansuman değil de biraz böyle bağlayın artık veya ne yapacaksınız? Sürersiniz. Baş ağrısına çok iyi geliyor.
Şu anda kullanalım. O zaman gül yapraklarını da biraz getirelim.
Gül yaprağı var mı? Evet, yapalım ama benim başım ağrımıyor.
<laughs> Şu güllerden al.
Senin ağrıyorsa yapalım usta.
Öyle mi yapalım? Tamam, olur.
Öyle yapalım. Çok iyi oluyor, çok iyi geliyor. Ee, kapanmayan yaralar varsa, işte yine kemik çıkığı falan varsa onun da üzerine böyle ezilip yaraların üzerine işte böyle e, basur problemi varsa hiç şey değil bunlar. Hepimizin başına gelen şeyler, sağlık sonuçta. Yine yaraların üzerine de güzel bir şekilde sürerseniz lapasını inşallah şifa, şifasını bulursunuz. Evet, şifa elde edersiniz.
İnşallah. Evet, şöyle soğanlarımız ve sarımsağımız pembeleşinceye kadar kavruldu. Şu anda onlar hazır. Onlar hazırlandıktan sonra biz de ne yaptık? Şimdi biberlerimizi şöyle bir doğradık.
Evet, biberleri alayım isterseniz usta.
Tamam, hemen iki tane kaldı. Onları da ilave edelim.
Tamam.
Ondan sonra size vereyim. Şöyle biberlerimizi de kavurduktan sonra ve pazıları içine ilave edebiliriz. Evet, şöyle. Biberlerimize doğradık. Sevgili izleyicilerimiz, onları da şöyle ne yapıyoruz? Tenceremize hemen ilave ediyoruz. Evet.
Evet, çok güzel bir börek olacak inşallah. Soğanları kavurduk. Üzerine de kapya biber, çarliston biber ve sivri biberimizi, üç adet karışık biberimizi ilave ettik. Onları da güzel karıştıralım. Doğramıştık zaten. Biraz sonra bunları da pişirelim. Pazıları ilave edip sonrasında böreğini hazırlayacağız.
Evet. Evet, bu arada Ayşegül Hanım, Davut Ustam'ın selamı vardı size.
Aleykümselam. Teşekkür ediyoruz.
Ee, geçen gün bizi herhalde arayacakmış. Bizi canlı yayın telefonu ulaşamadığı için dedi ben de arayamadım. Dedi Ayşegül Hanım'a da selam söyleyin. Biz de buradan kendisine sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Aleykümselam, sağ olsun.
Biliyorsun konuğumuz olmuştu Davut Şeker Usta Antalya'dan.
Evet, selam ediyoruz. Hı hı. Evet.
Buradan kendisine sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet, evet doğru. Evet, Davut Usta'ya da selamlar olsun. Komple mutfaktan.
Evet, şöyle. Şimdi pazıları içine ilave edebiliriz.
Hı hı.
Evet. Şöyle bütün malzemelerimizi doğradık. Hazırladık şu anda. Yavaş yavaş tenceremize ilave edelim. Onları kavurmaya devam edeceğiz. Evet, şöyle domatesleri size doğru vereyim. Evet, şimdi ben de şöyle böreğim için bir tane sos hazırlayacağım. Şöyle bir adet sadece yumurtayı kırıyorum şöyle geniş bir kabın içine. Kırdıktan sonra şöyle bir çırpıyoruz. Evet. Şöyle çırptıktan sonra biraz zeytinyağımızı alabilir miyiz Ayşegül Hanım?
Tabii ki buyurun.
Şöyle çok hafif sağlasın. Evet, şöyle zeytinyağımızı da ilave ettik.
Rica ederim.
Tekrar çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle böreğin için sos hazırladık. Önce yumurta ve ondan sonra yağımızı. Ve şimdi de şöyle sütümüzü bir su bardağının yarısı kadar süt kullansak yeterli olacak. Sütümüzü de ilave ettikten sonra şöyle bir çırpalım. Şu anda sosumuz da hazırlanmış oldu. Evet. Şöyle kenara koyalım. Ve pazıları ne yaptık? İlave ettik tenceremize. Önce ne yaptık? Soğanlarımızı kavurduk. Ondan sonra biberlerimizi ilave ettik, kavurduk. Ve biberleri de kavurduktan sonra ondan sonra ne yaptık? Pazıları içine ilave ettik. Ve şöyle bir adet de domatesimizi de hemen içine ilave ediyoruz. Şimdi Ayşegül Hanım baharatını iyice bir şekilde ayarlasın. Onları da versin.
Evet, baharatları da ilave edelim.
Evet, biliyorsun pazı hemen çabuk pişiyor zaten.
Soğan, biber, pazı ve domates. Şimdi tuzumuzu ayarlayalım. Biraz da pul biber ve karabiber ilave edelim. Sonra iç harcımız hazır. Bu arada kemiklere iyi gelir dedim ya, aklıma hemen hamile bayanlar geldi. Hamile bayanlar da bol bol hamileliklerinde çok iyi yıkamak şartıyla. Biliyorsunuz sebzelerde işte ıspanakta pazı türü veya işte pancar hiç fark etmiyor. Onlar biliyorsunuz toprakta yetiştiği için ne oluyor? Bol topraklı oluyor haliyle. O yüzden bol suda yıkayacağız. Hatta yıkama suyuna sirke koyacağız birkaç damla. Biraz suda beklettikten sonra birkaç suyla temizleyeceğiz ve bol bol yiyeceğiz. Allah korusun bebeğinizde herhangi bir kemik problemi varsa eğer, ki inşallah daha doğrusu varsa değil de olmayacak. İnşallah engelleyecek. Özellikle omurgalarda biliyorsunuz kemik açıklığı, omurga açıklığı oluyor. Kimisinin tam gelişmiyor. Ne yapalım? Dikkat edelim. Ee, nasıl dikkat edeceğiz? Bol bol inşallah ıspanak ve pazı yiyeceğiz. Böylelikle bebeğimizi bu tür tehlikelerden koruyacağız. Onu da, evet, bunu da hatırlatalım.
Korumuş olacağız değil mi? Evet. Aslında çok yararlı bir bilgi.
Şöyle biraz da karabiber. Tabii ki.
Evet, ne yaptık? Pul biberimizi attık. Karabiber ve tuzumuzu içine ilave ettik. Şöyle bir karıştıralım.
Evet, biraz diri de bırakabiliriz aslında biliyorsunuz. Çok fazla, evet, evet, çok fazla öldürmeye gerek yok.
Tabii zaten börekte de pişecek usta. Fırına da girecek. Hı hı. Bu tür yeşil sebzeler hemen pişiyor zaten.
Evet.
Dediğin gibi çok da öldürmeye gerek yok. Ayrıca şimdi yufkalarıyla beraber saracağız. Fırına göndereceğiz. Fırında da biraz daha pişeceği için hiçbir e, şekilde problem teşkil etmeyecek zaten. Evet, şöyle altını kapatalım. Evet, şöyle parlayalım bakalım.
Evet, şöyle alalım yavaş yavaş Ayşegül Hanım.
Tamam.
Evet, şöyle gördüğünüz gibi hemen yufkamızı açıyoruz. Şöyle yufkamızı ortadan ikiye şöyle kestikten sonra bir tane yuvarlak tepsimizi alabilir miyiz Ayşegül Hanım?
Tabii ki. Tepsi derken fırın tepsisi mi usta?
Şöyle sevgili, evet, cam kabımızdan şöyle gördüğünüz gibi hemen yufkamızı açtıktan sonra ne yapalım? Şöyle bir tane tepsimizi alalım.
Evet, büyük var değil mi?
Evet, şöyle altına az bir şey yağ sürerseniz.
Tamam.
Şimdi gördüğünüz gibi yufkamızı ikiye ayırdık. Ondan sonra şöyle pazıları alıyoruz. Evet, şöyle hemen yufkamızın içine şöyle güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz hemen şöyle bir dizelim. Ondan sonra gördüğünüz gibi şöyle hemen katlayalım. Şöyle katladıktan sonra ne yapalım? Şöyle uç kısımda hemen içe doğru şöyle bir güzelce bir şekilde gül şekli verelim. Evet, şöyle şekil verdikten sonra aslında bunu ne yapalım? Şöyle Ayşegül Hanım'ı şöyle ben çocukluğuna götürmek istiyorum. Bunun için şöyle bunları robota pişirirsiniz şöyle. Böyle Ayşegül Hanım.
Evet.
Küçükken hani elma şekeri olur ya, böyle farklı şekerler olur ya, aynı onlar gibi oldu.
Tamam.
Size şöyle vereyim. Ne yapalım o zaman?
O zaman bir tabak haz-, şöyle usta bir iki taneyi koyalım tabağa isterseniz.
Tamam. Tamam, sizin için şöyle ben hazırlayayım.
Onları siz hazırlayın. Bir kısmını bir iki taneyi ne yapalım?
Tamam.
Hem böreğimizin ne kadar, daha doğrusu robotumuzun ne kadar güzel börek pişirdiğini, işte hamur işleri yaptığını da göstermiş oluruz.
Evet.
Fırın, e, robotumuza pişirelim. Gerisinde ne yapacağız? Güzel saracağız. Cam tepsimize koyacağız. Bakın altını yağladık tepsimizi ve fırına göndereceğiz.
Evet, şöyle tekrardan gördüğünüz gibi öbür yufkamızın da yarısına malzemelerimizi koyuyoruz.
Evet.
Ondan sonra şöyle uçtan içe doğru güzelce bir şekilde şöyle katlıyoruz. Ve gül şekli verdikten sonra hemen ne yapıyoruz? Şöyle açılmayacak şekilde tepsimize koyuyoruz sevgili izleyicilerimiz. Onları çok fazla bir sıkmaya da gerek yok. Şöyle hemen gördüğünüz gibi. Ondan sonra diğer yufkamızı da şöyle ortadan ikiye keselim.
Şöyle kestikten sonra şöyle bir açıyoruz. Evet, şöyle gördüğünüz gibi açtıktan sonra şöyle malzemelerimizi çok fazla sulu koymayacağız. Çünkü biliyorsunuz hemen yufka dağıtmamak için şöyle üzerinden çok hafiften yavaş yavaş alıyoruz.
Ama bu suyu da ziyan etmeyelim usta.
İçelim o zaman Ayşegül Hanım.
Ne yapacaksınız biliyor musunuz?
Ne yapalım?
Şaka bir yana da şimdi e, hep böyle gördükçe daha da aklıma geliyor. Pazı suyu, bakın pazının suyu özellikle saç dökülmesi yaşayanlar için birebir faydalı.
O zaman Gökhan'a Gökhan'a sesleniyorum.
Evet sevgili Gökhan.
Sevgili kardeşim.
<laughs>
Gökhan'ım duyuyor musun? Bak pazı suyunu senin için ayırıyorum.
Evet, <laughs> tabii bu şekilde değil de onu ne yapacağız?
Canım benim.
Güzel böyle haşlayalım. Ondan sonra suyunu ayıralım. Saç derimize, saçlarımıza sürelim. Dökülmeleri en, e, engelleyecek. Yine başka bir formül daha var. Pazıyı, evet bu biraz belki zor olacak ama sizler için güzel bir şey yine. Balla karıştıracağız. Yine saç derimize süreceğiz. İnşallah saçlarımız dökülmeyecek. Dökülen yerler varsa da yeniden çıkacak. Şifa niyetiyle, güzel niyetle inşallah iyi niyetle yaparsak eğer.
Evet. Şimdi siz siz böyle dediniz ya, şimdi Gökhan akşam gider beş kilo bal alır. Başına sürer herhalde.
Hayır, sade bal almayacak ama sadece bal sürmeyecek. Ne yapacak? Pazıyla beraber karıştıracak. Onu güzel böyle bir macun gibi güzel bir kıvam elde edecek. Ondan sonra saç derisine sürecek saçlarına.
Evet, aslında bal da çok yararlı biliyorsun değil mi Ayşegül Hanım?
Tabii ki bal da yararlı. Hani bal süremem, saçımdan temizleyemem dersek ne yapacağız?
Sab- özellikle sabah kahvaltısında bol bol.
Suyunu. Suyunu süreceğiz inşallah saçımıza iyi gelecek. Bal evet usta, sabahları kalktığımızda dediğin gibi şöyle bir iki kaşık yesek doğru.
Kaşık, evet. Çok yararlı biliyorsun.
Çok her şeye yararlı. Her şeye çok iyi geliyor. Şöyle bu süt benim mi usta?
O süt sizin, evet. Şöyle devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi hemen şöyle yufkalarımızı yavaş yavaş şöyle bir içini doldurduktan sonra şöyle bir keselim.
Burada da süt karışımı hazırladık.
Tabii onu üzerine süreceğiz. İstersen siz yavaş yavaş sürebilirsiniz Ayşegül Hanım.
Hı hı. Tamam. Evet şöyle ne yapalım?
Evet.
Güllerimizin üzerine yumurtalı veya hazırladığımız sütümüzü şöyle bir sürelim.
Evet, içinde yumurtamız var, sütümüz var ve zeytinyağımız var.
Bütün yumurtamız yumurta sarısı mı usta?
Bütün yumurtayı kullandık.
Tamam.
Evet, şöyle.
Evet, şöyle onu da aynı şekilde. Burada bizim çörek otumuz var ve susamımız var. İstersen bolca çörek otu ve susam da üzerine dökebilirsin.
Evet.
Biliyorsun çörek otu da çok yararlıdır.
Tabii ki.
Onu da bol bol tüketmemiz lazım. Özellikle börek çeşitlerinde hem de çok da yakışıyor. Çok da güzel bir tat veriyor.
Doğru.
Susamla beraber de olduğu zaman. Evet, şöyle.
Şöyle çörek otlarımızı da gülümüzün üzerine şöyle damla damla. Hani güller ıslanır ya, yağmur yağar damla damla olur.
Evet.
Çörek otları da öyle damla damla böreğimizin üzerine şöyle bir serpelim efendim. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Biraz susam.
Evet, şunu da şöyle gördüğünüz gibi şöyle kenara gelecek şekilde koyuyoruz. Ve devam ediyoruz şöyle pazılı böreğimizi yapmaya. Evet, şöyle yufkamızı tekrardan şöyle ortadan şöyle ikiye bir ayıralım. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi şöyle bir açalım. Bak, kavurduğumuz şöyle sebzelerimizi, pazıyı, domates, soğanımızı, bol baharatımızı içine ilave ettik. Ondan sonra şöyle hemen yufkamızın içine şöyle bir yayalım. Evet. Şöyle yaydıktan sonra hemen şöyle bir katlıyoruz. Şöyle rulo şeklinde katlayalım. Ve ondan sonra gördüğünüz gibi şöyle gül şekli verecek şekilde şöyle katlıyoruz. Çok fazla sıkmayacağız ve ondan sonra da alacağız. Şöyle tepsimizin ortasına bir tane daha alır mı Ayşegül Hanım?
Evet, küçük bir tane yaparsak eğer böyle minik olsun, ufacık olursa eğer minicik minicik inşallah sığacak.
Ne kadar küçük olsun? Minicik diyorsun. Tamam.
Onu da tepsimize e, koyalım. Sonrasında biz zaten bir tane yufkamız arttı. Onu da ne yapalım? Robotumuzda güzel bir şekilde pişirelim. Robotumuzun ne kadar güzel börekler pişirdiğini, ne kadar güzel hamur işleri hazırladığımızı, gözlemeler yaptığımızı da sevgili izleyenlerimiz yakından görsünler.
Evet.
Az önce gördün, Hatice Hanım Almanya'dan bizlere ulaştı. Kendisi oradan buradan ne yapmış?
Temin, evet temin.
Bizden etkilenmiş ve temin ettiğini söyledi. Hemen hemen her yemeğini robotumuzda yapıyormuş. Ne kadar güzel. Biz böreğimize güzel bir şekilde sardık. Pazılı gül böreğimiz şu an fırında. üç adetini ayırdık. Robotumuzda pişireceğiz biraz sonra sizler için. Evet, görüyorsunuz fırınımızın içerisinde güveçlerin üzerine koyduk.
Evet.
Hem kapak görevi görsün hem de güzel bir şekilde pişsin.
Kapak, evet, şimdi rüzgar şey uçurmasın, şöyle alüminyum folyo uçurmasın diye hemen üste koyduk.
Hı hı.
Hem de iyi bir şekilde kızarsın diye ne yaptık? Aynı şekilde yüz seksen derece bir yarım saat beraber iyice bir şekilde bir kızarsın. Onlar yavaş yavaş fırınımıza Pişerken biz de ne yapalım? Şöyle ben diğerleri şöyle gördüğünüz gibi ne yaptık? Şöyle Ayşegül Hanım'a ne yaptık? Dedik Ayşegül Hanım şöyle bir çocukluğuna doğru götürelim onun için. <laughs> Şöyle bir hazırladık.
Şiş börek yapıyoruz.
Şişli, evet şöyle, şöyle bir hazırladık.
<laughs> Şiş kebap, şiş börek.
Eskide biliyorsun böyle şekerler olurdu. Onlar gibi oldu.
Doğru. Hala var bazı yerlerde öyle geniş geniş, büyük büyük daha doğrusu.
Evet, bazı yerlerde. Evet, ben şöyle robotumuzu yakalım. Robotumuz yavaş yavaş ısınsın.
Tamam.
Evet şöyle.
Evet, robotumuzu yavaş yavaş yakalım.
Evet, şimdi robotumuzu yaktık sevgili izleyicilerimiz. O yavaş yavaş ısınsın. Biz de şöyle çorbamızın malzemesini size sayalım. Hem çorbamızı yapalım.
Evet, şöyle isterseniz önce böreğimizi koyalım usta.
Evet, ama biraz ısınsın.
Ah tamam, o zaman.
Çok hafif biraz yağlayacağız da. Hemen bir yağladık. Şöyle böreklerimizi koyalım. Yavaş yavaş zaten ısınıyor. Şöyle ısınırken biz de böreklerimizi koyalım. Biraz sonra hemen zaten pişecek. Çevireceğiz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle siz de görmüş olacaksınız ne kadar güzel pişirme sağladığını. Ve Ayşegül Hanım ne yaptı? Malzememizi saydı. Ben de şöyle bir tane tenceremizden alalım şöyle. Çorbamız iyice bir şekilde bir kaynasın. O kaynarken şöyle Ayşegül Hanım için hazırladığım börekler de hemen şu anda pişti.
Evet, börekler nasıl usta börekler?
Onları şöyle bir çevirelim. Hemen iki dakika içinde ben size ikram edeceğim. Şöyle senin çok sevdiğin.
Tamam, hadi bakalım nasıl olacak?
Evet, şöyle
Bakın harika bir şekilde görüyorsunuz zaten. Alt tarafı kızardı. Değiştirdik. Yine ters düz ettikten sonra her tarafı eşit bir şekilde pişmesi için onları ne yapacağız? Sürekli çevireceğiz.
çevireceğiz.
Harika görünüyor gerçekten. Bu arada yine şimdi böyle hamur işleri yaptığımız zaman tavada bile yapsak usta çok e, önemli bir ayrıntı var. Hemen ne oluyor? Biraz su doldurabiliriz aslında su haznesine.
Yok, evet, börek şişlerinde su kullanmayacağız.
Doldurmuyor muyuz? Tamam.
Ee,
Neden bunu söyledim şimdi ben? Ee, özellikle mesela tavalarda bile yaptığımız zaman şu an çıkan bu buhar kesinlikle bakın yemeğin buharı. Şimdi kapatıyorum, buhar gitti. Evet, buhar gitti. Neden bunu yapıyorum? Ee, tavalarda hamur işlerini kızarttığımız veya bu şekilde pişirdiğimiz zaman hemen bir koku, bir duman sarıyor etrafı.
evet.
O yüzden pek bunu da yapmıyoruz. Ne yapmak zorunda kalıyoruz? Ya işte kızartıyoruz veya işte altını yağlıyoruz, bol yağlı bir şekilde fırına gönderiyoruz. Ama bu şekilde de robotumuzda pişirdiğimiz zaman o sorun olmuyor. Etrafı duman sarmıyor, böreklerimiz yanmıyor. O yüzden çok da avantajlı aslında.
Evet, şu anda böreklerimiz hemen hazır.
Hı hı.
Şöyle hemen iki dakikada tutayım size verin.
Haznesine şöyle koyup da pişirebiliriz bile. Yani.
Ne gereği var haznesine koymaya?
Hayır, öyle şekil olsun diye. Biz hanımlar biliyorsun.
Evet, sizdeki sizdeki şu hayal gücüne hayran kaldım Ayşegül Hanım.
<laughs>
Nasıl bir hayal gücü, nasıl bir hayal gücü, inan ki çok güçlü bir hayal gücü.
Evet. <laughs> Güçlü bir hayal gücü.
Evet, şöyle Ayşegül Hanım'ı şöyle bir küçüklüğüne götürdük şöyle. Hemen böreklerimizi hazırladık. Onları ne yapalım şöyle gördüğünüz gibi hemen alıyoruz. Evet şöyle. Hop, evet. Buyurun Ayşegül Hanım. Bunlar sadece sizin, kimseye vermeyin sakın.
Ben bu kadar bencil değilim usta, paylaşacağım herkesle. <laughs>
Ayşegül Hanım. Evet, şöyle böreklerimiz pişti. Hemen ne yapalım? Şöyle böreklerimizi bir aldık. Gördüğünüz gibi üzeri böyle nar gibi kızardı. Evet. Şöyle.
Oh, nar gibi kızarmış gerçekten.
Şöyle kameramız görecek şekilde alalım. Bunları şöyle kenara doğru çekelim. Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz hemen böreklerimiz pişti. Onları kenara doğru aldık. Şöyle kameramıza gösteriyor. Pazılarımızı döktük. Döktükten sonra uzunlanmasına serdikten sonra ondan sonra ne yaptık? Rulo şeklinde önce katladık. Ondan sonra gül şekli verecek şekilde hemen içe doğru katladıktan sonra sevgili izleyicilerimiz üzerine sos hazırladı. Sosta ne kullandık? Yumurta, ondan sonra süt ve yağımızı iyice bir şekilde çırptık ve üzerine sürdük. Ondan sonra çörek otu ve susam. Teşekkür ettim Ayşegül Hanım.
Evet sevgili izleyenlerimiz, güzel bir günün sonuna geldik. Yine yarın aynı saatte sizlerle buluşmayı, sizlerle birlikte olmayı ümit ediyoruz tabii ki. Hepinize ne diyorum her zaman? Afiyet olsun öncelikle. Hayırlı akşamlar.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.